Merhabalar, Koç İlkokulu 4B sınıfı öğrenci velilerinden biriyim ben. Öğretmenimizin yapmış olduğu bir proje ile geri dönüşümle ilgili çok güzel bir proje yapıldı ve bu projede öğrencilerimiz birçok şeyi öğrendi. Biz de bu projeye farklı zamanlarda güzel destekler vermeye çalıştık. Bu yönlü projelerin öğrencilerin üzerinde çok güzel olumlu katkıları olduğunu fark ettik. Ben bu projeye destek veren başta öğretmen ve öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Koç İlköğretim Okulu 4B sınıfı öğrencilerinden veliyim. Öğrencilerimiz bu sene eTwinning projesi yaptılar. Geri dönüşümle ilgili ve bu projeyi yaparken de Web2 araçları kullanmayı öğrendiler. Ve bu onlar için çok güzel şeyler katkı sağladı. Ayrıca bizler de onlara yardım ederken birçok bilgi öğrendik. Öğretmenimize çok teşekkür ediyoruz bu projeyi yaptığı için.
Koç İlkokulu 4B sınıfı öğrenci velisiyim. Öğrencilerimizle yapılan projeye, geri dönüşümle ilgili olan projeye destek veriyorum. Öğrencilerimiz bu proje sayesinde birçok şey öğrendi. Bu projeyi destekleyen öğretmenlerimizi ve Koç İlkokulu müdürümüzü destekliyorum.
Merhabalar, Koç İlkokulu 4B sınıfı öğrenci velisiyim. Bu projeyle çocuğum geri dönüşüm ile ilgili birçok şey öğrendi. Projeye biz de farklı zamanlarda destek verdik. Bu yönlü projelerin öğrencilere çok faydası olduğunu düşünüyorum. Ben projeye destek veren başta öğretmen ve öğrencilerimize teşekkür ediyorum.
Herkese merhaba. Koç İlköğretim Okulu 4F sınıfı öğrencilerinden Buğlem Su'nun annesiyim. Benim kızım da bu projeye destek verdi. Çeşitli zamanlarda, çeşitli projelerle. Ben bu projeye yeteneği olan bütün çocukların desteklenmesini, ailesi tarafından desteklenmesini istiyorum ve bu projeye katılmasını istiyorum. Her şeyden önce çocuklar geri dönüşümle elde edilebilecek şeyleri öğreniyor. Hazıra konmuyor, hem emek vermiş oluyor. Kesinlikle Web2 konusunda da çok büyük bir destek sağlamış oluyorlar. Birçok şeyi öğrenmiş oluyorlar. Bu projeye destek veren ben öğretmenlerimize en başta çok teşekkür etmek istiyorum.